O ismi lazım değil bankada işe giren kardeşimin havasını kendi ürünlerimle söndüreceğim. Ya şimdi bunların bir hesabı var. Net hesap mı? Öyle bir şey diyorlar böyle. Her ay 250 lira yatırıyorsun. Birikiyor. 24 ayın sonunda 500 lira da onlar veriyorlarmış. Allah Allah. Güzel de basit kardeşim, basit. Paranızı biriktirirken çok daha fazlasını kazanabilirsiniz. Nasıl mı? Ben bilmiyorum. O biliyor. O bir yapay zeka. Yapay zeka üstün sistemiyle tüm finansal sorularımıza cevap verecek. Evet sevgili yapay, biriktirirken nasıl kazanabiliriz?
Aktif karlılık oranı önemli. Efektif emisyona dikkatle bakmak gerekiyor.
Evet, biraz daha açık ifade edebilir miyiz acaba?
Yani efektif bant genişlerse birikim artar, sevgi artar ve evrensel ışık yansıması olur.
Oğlum bu Mustafa Topaloğlu'nun sesi. Oğlum yapay zeka Mustafa Topaloğlu olmuş.
Ne demek yani şimdi?
Hayır Mustafa Bey, siz lütfen şahsi almayın. Yani hata bizde.
O zaman özetle anlatıyorum. Çin borsasına girin. İsveç kronu alın. Oy birikim yapayım. Norveç borsası. Aşktan yana şansım yok. Aşktan yana yok şansım.
Garantinin net hesabı çok daha mantıklı görünüyor.
Bana diyor değil mi?
500 de iyi para.
İkinci sorusuna cevap vereyim. Sana sarılayım. Oy Eminem. My beautiful Eminem. My beautiful Eminem. My beautiful Eminem.